Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde karşılaşacağı Bodo Glimt inanılmaz bir hikaye gerçekten. Norveç Ligi'nin asansör takımı, alt liglere düşüp tekrar gelen bir takım kendini yeniden inşa etti ve Norveç Ligi'ne aynı zamanda bu bütçelerle Avrupa futboluna da damga vurmaya devam ediyor. Norveç için bir rekor. Avrupa Ligi'nde bir yarı finale ulaştı. Geçtiğimiz yıl kupayı kazanan Tottenham'la karşı karşıya geldi ki buraya kadar elediği takımlar çok kendine göre büyük bütçeli önemli takımlar da Avrupa Ligi'nde yarı final oynamak hiç kolay değil. Konferans Ligi'nde daha önce Roma ile çeyrek final oynadı. Orada iki maçı da kaybederek elendi ama grup aşamasında Mourinho'nun Roma'sına altı gol atmayı başarmıştı. iki bin on altı yılında küme düştüler. iki bin on yedide yeniden Süper Ligi'ne çıktılar Norveç'in ve iki bin yirmi şampiyonluğu, iki bin yirmi bir şampiyonluğu, iki bin yirmi dört şampiyonluğu, son beş sezonda dört kez Norveç Ligi'nde şampiyon oldular. Kendilerini düşük bütçeli bir kontratak, hızlı hücum takımına dönüştürdüler ve bunu yaparken de yardımcı antrenörleriyle birlikte yaptılar. Yardımcı antrenörleri alt ligden gelmişti, takımı yeniledi. Arkasından da bugünkü antrenöre yerini bıraktı Kjetil Knutsen'e ve o da bu şampiyonlukları getirdi. Gerçekten aldıkları oyuncularla, oynattıkları sistemle Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacakları büyük merak konusu. Çok zorlu bir takım oldukları kesin. yüz otuz kilometre toplamda koşan bir takımdan bahsediyoruz maç başında ve ciddi başarılı da oluyorlar. Şampiyonlar Ligi'ne de Sturm Graz'ı iki maçta da yenerek, eleyerek gelmeyi başardı. Ee, öyle bir kadro ki kadroda sadece bir yabancı oyuncusu var. İskandinav coğrafyasından başka oyuncu kabul etmiyor. üç tane Danimarkalı var. Geri kalanların hepsi Norveçli. Çoğu da yine Bodo doğumlu, Bergen doğumlu, Oslo doğumlu. Bodo Glimt, yani Bodo flaşı, Bodo yansıması biraz kuzey ışıklarını anımsatıyor. Çünkü Kuzey Kutup Dairesi'nde. Umarım Galatasaray kazanır ama karşısında çok saygı duyulacak değişik bir hikaye var.